Herkese merhabalar. Bu videoda size Eskişehir Sanayi Odası bursundan bahsedeceğim. Eskişehir Sanayi Odası bursu geri ödemesiz bir burs ve üniversite öğrencilerine yönelik. Burs başvurusu kurumun resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınıyor. Öğrencilerin başvuru formunu eksiksiz olarak doldurması ve beyan edilen cevaplara ait belgelerin sisteme eksiksiz olarak yüklenmesi gerekiyor. Beyan edilen bilgilere ait belgelerin sisteme yüklenmemesi ya da eksik veya yanlış yüklenmesi durumunda başvurular kabul edilmiyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim döneminde burs başvuruları on üç Eylül'de başladı. otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde sona erecek. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı ilk defa burs alacak öğrencilerin doldurması gereken form ve daha önce burs alan öğrencilerin doldurması gereken iki farklı form var. Her iki formun da ulaşabileceğiniz linki ve daha detaylı bilgi alabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.